Sizdeki nur aslında metafizik bir şey de pek dikkatini çekmiyor bu bazı insanlar. yani o kadar şey var. Bir fevkaladelik var. Yani bu rastlan bir kere ahlakınız çok güzel. Mesela kavga yok, bağırtı yok, kıskançlık yok, haset yok, laf sokma yok, gerilim yok. Nur gibi tertemizsiniz. Cildiniz, etiniz, kemiğiniz tertemiz. Beş vakit namazınızdasınız. Helal harama çok titizsiniz. Gece gündüz İslam'ı tebliğ ediyorsunuz. Bir tek Allah'tan korkuyorsunuz. Son derece cesursunuz. Sadıksınız. Dünyadan da hiçbir şey beklemiyorsunuz. Yani bu çok acayip. Dünyadan hiç. Sadece Allah'ın rızasını istiyorsunuz. Ya bu kardeşim metafizik de bak Belki ileride daha çok anlayacaklar. Bu, bu, bu hiç normal bir olay değil. Çok şaşırtıcı bir şey bu. Yani yüzünüzdeki nur çok acayip ya. İstisnasız. Hepinize nur mu? Çok Görüyoruz adamla adam. Çirkef, kavgacı, sinirleri bozuk yerinde duramıyor böyle. Acayip öfke, kinder. Hasetlik tavan yapmış. Dünyaya deliler gibi bağlı. Her an huzursuz. Mesela en mühim olaylara bile çok tefekkürlü oluyorsunuz. En mühim şey. Mi? Hiç. Hiç futurayım. Allah şeytanına Allah'a sığınır. Onlardan korkmayın. Eğer Müslümanlarsanız yalnızca benden korkun. Maşallah.